Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nüfus Müdürlüğü'nde ehliyet yenileme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Tabii ehliyet yenilemek için farklı seçenekler var. Bu ehliyet yenilemesi için ilk olarak şu şekilde söyleyelim sizlere. Sürücü belgesi randevusu almanız gerekiyor. Randevu türünü sürücü belgesi seçiyorsunuz. Bilgi kısmını kabul ediyorum diyorsunuz. Açan sayfada yapacağınız işlemle ilgili ad soyad, TC kimlik numarası, doğum tarihi vesaire bunları girip devam et butonuna tıklayıp randevu almanız gerekiyor. Randevu aldıktan sonra ehliyet yenileme noktası olan nereye gideceksiniz? Tabii ki nüfus müdürlüklerine gideceksiniz. Nüfus müdürlüğüne gidip ehliyetinizi yenilemek istediğinizi belirttiğinizde sizlere mutlak surette yardımcı olacaklar ve ehliyetiniz kısa süre içerisinde yenilenecektir. Bunun için dediğimiz gibi öncelikle randevu almanız, sonra nüfus müdürlüğüne gidip gerekli evrakları doldurduktan sonra fotoğrafları vesaire siz de yeni ehliyetinizin sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.